Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir çemberde uzunluk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C D bir dikdörtgen, D E iki santim, B C sekiz santim, F B dokuz santim verilmiş. Yukarıdaki şekilde A ve C merkezli yayların birbirlerine en yakın iki noktası arasındaki uzaklık kaç santimdir diye bize soruyor arkadaşlar. Sorumuza başlamadan önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer iki çember arasındaki en kısa veya en uzak mesafeler sorulursa, bu durumda iki çemberin merkezleri birleştirildikten sonra iki çember arasındaki en kısa mesafe buradaki iki mavi noktadır. Yani A B arasındaki mesafedir. A B arasındaki mesafeyi bulmak için O bir O iki arasındaki mesafe bulunur ve bundan bu çemberlerin yarıçapları çıkartılır. En uzak mesafe ise arkadaşlar, burayı gene dümdüz devam ettirdiğimde buradaki C noktasıyla yine buradaki D noktası arasındaki mesafe çemberler arasındaki en uzak iki noktadır. Burayı bulmak için de O bir O iki mesafesine arkadaşlar bu sefer yarıçaplar eklenir diyoruz. Şimdi gelin bunu sorumuza uygulayalım. Şimdi sorumuza baktığımızda sorumuz bir dikdörtgendi. Yani sekiz ise karşıki kenarda sekiz, buraya altı kaldı. A merkezli olduğu için yayım A F'de altı santim olarak çıktı. Aynı şekilde K C'de sekiz santim, çünkü burada C merkezli bir çember yayım var. A B on beş ise karşısı da on beş olduğu için buraya da yedi santim kaldığını söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi çemberler arasındaki en kısa mesafeyi bulmak için hemen çemberlerin merkezlerini birleştiriyorum. Çemberlerin merkezlerini birleştirdiğimde işte buradaki iki mavi nokta arasındaki mesafe en kısa mesafe olacaktır. Sizin de fark ettiğiniz gibi burada bir dik üçgenimiz ortaya çıktı. sekiz, on beş olduğu için sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden bu uzunluğun on yedi olduğunu bulduk. Peki yarıçaplarım neydi arkadaşlar? altı santimdi. O zaman burası altı. Ötekisi sekiz santimdi. Burası sekiz. altı, sekiz daha on dört yaptı. Araya üç santim kaldı. O zaman doğru cevabımız D seçeneğidir diye söylüyoruz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.